Anne karnı şifa meditasyonu. Bebek ile ebeveyn arasında sağlıklı bir bağ olduğunda bebek dünyanın güvenli bir yer olduğuna inanmaya başlar. Bu güven sağlamanın başlangıcıdır. Anne eğer içsel veya dışsal sebeplerle kolay bir hamilelik geçirmediyse, annenin yaşadığı tüm duyguları çocuk hisseder. Anne karnındaki halimize koşulsuz sevgi göndermek harika bir çalışmadır. Bu çalışmadan sonra kendinizi sevgi dolu, tam ve bütün hissedebilirsiniz. Şimdi rahatça oturun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Kalbinize odaklanın. Kalbinizdeki o güzel, sevgi dolu enerjiye odaklanın. Kalbinizdeki bu güzel enerjiyi dünyanın merkezine gönderdiğinizi imgeleyin. Ve dünyanın merkezinden gelen bu güzel enerjinin ayaklarınızın altından yukarı doğru çıktığını imgeleyin. Ayaklarınız, dizleriniz, bacaklarınız, tüm çakralarınızdan geçerek çakralarınızın ışıkla dolduğunu ve dengelendiğini imgeleyin. Kök çakra, sakral çakra, biraz daha yukarı solar plexus çakranız, kalp çakrası, boğaz çakrası ve üçüncü göz çakranız, başınızın üzerindeki taç çakranız bu güzel enerjiyle dengeleniyor, ışıkla doluyor. Tamamen rahatladınız ve başınızın üzerinde güzel bir ışık topu hayal edin. Ve siz bu ışık topunun içindesiniz. Burada güvendesiniz ve korunuyorsunuz. Ve bu ışık topu yukarı doğru yükseliyor. Daha yükseğe, Önce kendi alanınızdan, sonra bulunduğunuz odadan, sonra bulunduğunuz binadan yükseldiğini görün. Daha yükseğe ve daha yükseğe. Güneş sistemini geçtiğinizi görün. Galaksileri ve tüm evreni geçtiğinizi görün. Parlak ışıkları geçtiğinizi görün. Önce parlak ışıklar, sonra karanlık ışıklar, sonra tekrar parlak ışıklardan geçtiğinizi görün. Daha da yükselmeye devam edin. Altın ışıklara geldiğinizi görün ve yükselmeye devam edin. Şimdi rengarenk ışıkların bulunduğu jölemsi tabakadan geçtiğinizi imgeleyin ve pembe ışığa yönelin. Bu pembemsi ışık şefkat yasasıdır ve sizi özel bir yere yönlendirecektir. Karşınızda dikdörtgen şeklinde bembeyaz ışıkların süzüldüğü bir pencere göreceksiniz. Bu güzel ışığa doğru yaklaşın. Pencereden içeri girdiğinizi ve topun yok olduğunu imgeleyin. Bu incimsi beyaz ışıkla bir ve bütün olduğunuzu görün. Siz ve ışık bir ve bütün oldunuz. Yedinci seviyeden her şeyin yaratıcısının bu güzel, saf sevgi enerjisini tüm hücrelerinizde hissedin. Bu ilahi sonsuz, sınırsız yaratıcının enerjisidir. Şimdi anne karnındaki halinize Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin yüklenmesini ister misiniz? Aynı zamanda anne karnınızdaki halinize sevilme, beslenme, kabul edilme, nezaket, şefkat hislerinin yüklenmesini ister misiniz?
Tüm bunları doğumunuza, tüm hayatınıza ve ilerisine de yükleyelim mi? Şimdi anne karnındaki halinizi görmeye devam edin. Her cümle sonrası evet dediğinizde tüm bu hisler sizin anne karnındaki halinize, tüm inanç düzeyinize ve tüm hayatınıza yüklenecektir. Ben istenen bir evlat olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben sevilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Anne kucağının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben değerli olduğumu biliyorum. Ben önemli olduğumu biliyorum. Görülmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben anne sevgisi almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben baba sevgisi almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben özel olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben neşeli olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben eğlenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben Yaradan'ın koşulsuz sevgisine layık olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben yeterince iyi olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben beslenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben güvende olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şimdi tüm hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.